Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere hadis metinleri, seçmeli hadis metinleri dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlıyoruz. Önce ekrana sorular geliyor. Siz videomuzu durdurun, kendi cevaplarınızı oluşturun. Ardından doğru cevap otomatik gelecek sisteme. Birinci sorumuz şekilde: Peygamber Efendimiz beni namaz kılarken nasıl gördüyseniz siz de öyle namaz kılın buyurmuştur. Bu hadis metni Kur'an-ı Kerim'de yer alan namazı kılınız emrine, emrinin hayata geçirilmesinde sünnetin neden vazgeçilmez olduğunu nasıl kanıtlar? Sevgili arkadaşlar, tabii ki namaz kılmak farzdır. Es-salatu i'madü'd din, namaz dinin direğidir. Kur'an-ı Kerim'de namazı emreden ayetler vardır. Ancak açıklaması, teferruatı yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim temel konulara değinir. Sünnet ise işte bu emrin, namaz emrinin nasıl hayata geçirileceğini canlı örneğini sunar. Yani Peygamberimizin uygulaması olmadan namazın şekli, detayları bilinemez. Dolayısıyla da Kur'an'ın işte namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi emirleri tam olarak yerine getirilebilmesi için sünneti kendimize rehber edinmeliyiz. İşte bu hadiste sünnetin Kur'an'ı yaşanılır kılan vazgeçilmez bir rehber olduğunu bize en güzel kanıtı. O halde sizler bu hadis Kur'an emrettiği namaz ibadetinin rekatları, kılınış şekli gibi pratik detaylarını ancak Peygamberimizin sünnetiyle bilinebileceğini gösterir diyeceksiniz. Sünnet olmadan Kur'an'daki pek çok emir pratik olarak uygulanamaz ve eksik kalırdı. O yüzden İslam'ın temel kaynağı Kur'an ve sünnettir. Birbirini tamamlar, birbirinden ayrılamaz diyeceğiz. İkinci sorumuz, bir hadis-i şerifte mümin müminin aynasıdır buyrulur. Bu hadisi sadece lafzi yani sözlük anlamıyla ele almak ile metnin arkasındaki ahlaki mesajı dikkate alarak, işte buna dirayet diyoruz, yorumlamak arasında nasıl bir fark vardır? Şimdi cevabını şu şekilde verebilirsiniz. İşte hadisimizin lafzi anlamı nedir? Müminler arasındaki yansıtıcı ilişkiye, yani basit bir benzeşme yapıyor ki, ancak dirayetiyle yorumladığımız zaman asıl maksadı nedir? Müminlerin birbirlerinin hatalarını varsa nezakette düzeltmesi, kusurlarını örtmesi, iyiliğe yönlendirmesi. Yoksa kavga etmesi, vuruşması, dövüşmesi değil. Hocam o zaman trafikte niye insanlar birbirine saldırıyor? Çünkü sen onlar bu hadisi söylememişsin ki. Haberi yok ki adamın hadisinden, Kur'an'dan. Adam korna bastı diye iniyor, camlarını kırıyor. İşte bu derinlemesine bakış hadisin lafzından öte ahlaki bir ilke taşıdığını bize gösteriyor. O zaman lafzi anlamı sadece bir benzetme ifade ediyor, ayna gibi. Dirayette yorumlamak ise asıl maksadın müminlerin birbirlerinin hatalarını incitmeden göstermesi, kusurlarını örtmesi, birbirleri için yol gösterici olması gibi temel evrensel ahlaki ilkeler bize sunuyor.
Nasıl sorularımız? Güzel sorular, gerçekten sizin için özel ayarladık bunları. Üçüncü sorumuz. Peygamberimiz bir dönem benden Kur'an'dan başka bir şey yazmayın buyurmuştur. Bu hadisin söylendiği özel sebebi, yani sebebi vürud, yani vahyin ilk yıllarında Kur'an ayetleriyle karışma endişesini bilmeden hadis yazımının tamamen yasaklandığını düşünmek neden hatalı bir çıkarım olur? O zamanın şartlarını düşünün. Ne telefon var, ne bilgisayar var, ne kağıt var, ne kalem var değil mi? Müslümanlar hadisleri, Kur'an'ı ezberleyerek yani gerçekten büyük fedakarlıklar yapmışlar. Şimdi benden Kur'an'dan başka bir şey yazmayın. Bu emrin verildiği özel bağlam, yani vahyin ilk yıllarındaki Kur'an ile karışma endişesini bilmeden hükmü genelleme nedir? Hatalıdır. Çünkü bu yasak kalıcı değildir. Dönemsel bir tedbir niteliğindeydi ve isabetliydi. Sebep ortadan kalkınca tabii ki hadis yazımına izin veriliyor. Hadisleri sebebi vüruduna dikkat almadan anlamaya çalışmak nedir? Dinin hükümlerini yanlış yorumlamaya yol açabilir. O yüzden hem ayetlerin sebebi nüzulü vardır hem de hadislerin sebebi vürudu vardır. Niçin indiği, niçin söylendiği. O zaman sınavda nasıl yazacaksınız? Çünkü diyeceğiz bu emrin sebebi genel bir yasaklama değildir. O döneme özgü özel bir tedbirdir. Sebebini bilmeden hükmü genellemek, yani hadis yazmak yasaktır gibi daha sonra izin verilen ve teşvik edilen hadis yazımını yanlış bir şekilde dinin kalıcı bir yasa olarak anlamamıza neden olur ki bu külliyen hatadır diyeceğiz. Geldik dördüncü sorumuza. Sadaka ile ilgili yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşe, ateşten koruyun ve sağ elin verdiğini sol elin bilmesin gibi farklı hadisler vardır. Sadece ilk hadise bakarak sadaka hakkında hüküm vermek neden eksik olur? Hadislerde konu bütün ilkesi bize ne öğretir? Hadi bakalım Ahmet bunu cevaplandırsın. Ahmet benim kulağıma şöyle fısıldıyor. Sadece diyor ilk hadise odaklanmak, yani yarım hurmayla da olsa kendinizi ateşten koruyun. Burada sadakada önemli olanın yalnızca miktar olduğu yanılgısını doğurur değil mi? Ancak konuyla ilgili diğer hadisleri de birlikte değerlendirdiğimizde verilen miktarın azlığı, çokluğu kadar niyetin samimiliği, ihlaslığı, gizliliği de önemli. Çünkü riya, gösteriş için yapılmaz ibadetler. İşte hadislerde konu bütünlüğü ilkesi bir sorun varsa tüm boyutlarıyla kavramak için ilgili tüm rivayetleri bir arada incelememiz gerekir diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, açıklamaları muhakkak dinleyin. Sınavda bu ekrana gelen kısmı açıklamalarla birlikte toparlayabilirsiniz. Şimdi diyeceğiz ki sadece ilk hadise baktığımız zaman sadakanın önemli olanı sadece miktarı olduğu, yani yarım hurma. Konuyla ilgili tüm hadislere baktığımız zaman da sadakada miktarın azlığı, çokluğu kadar niyetin, ihlasın, samimiyetin ve gizli verilmenin, yani karşımızdakini incitmemenin önemli olduğunu öğreniyoruz. Ahmet'i tebrik ettik doğru cevabından dolayı. Şimdi sırada Fatıma var. Fatıma beşinci sorunun cevabını sen vereceksin. Düşün bakalım. Bir hadisin senedinin, yani rivayet zincirinin çok sağlam olması o hadisin kesinlikle doğru olduğu anlamına gelir mi? Rivayet, dirayet bütünlüğü ilkesi gereği metnin, yani içeriğini de taşıması gereken özellikler nelerdir?
Tabii ki bir hadisin senedinin yani raviler zincirinin sağlam olması onun doğruluğu için tek başına yeterli bir ölçüt değildir. Neden? Çünkü rivayet, dirayet bütünlüğü ilkesi gereği hadisin metninin, içeriğinin de yani ne söylediğinin de sağlam olması. Bu ne demek? Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberimizin mütevatir sünnetine ve kesin akli prensiplere, tarihi gerçeklere aykırı olmaması gerekir ki zaten bu tür rivayetlerde çok nadirdir. Hadis alimleri onları elemişlerdir. Hem senedin hem de metnin birlikte incelenmesi o hadisimizin Kur'an'a uygun, İslam'a uygun olduğunu, sıhhatini bize göstermektedir. Evet, o halde hayır diyeceğiz. Tek başına yeterli değildir. Çünkü rivayet dirayet bütünlüğü gereği metnin de içerik olarak da Kur'an-ı Kerim'e, sahih sünnete, akli ilkelere, tarihi gerçeklere aykırı olmaması asıldır diyeceğiz. Şu ana kadar tüm sorularımızı dinleyen, doğru cevap veren arkadaşlarımızı kutluyoruz. Ve geçiyoruz biz de altıncı sorumuza. Hadisleri yorumlarken Kur'an sünnet bütünlüğü neden hayati bir öneme sahiptir? Şimdi dersimiz hadis metinleri, artık e, hadislerle ilgili artık yorum yapabilecek seviyeye geldiniz. iki ay üç aydır ders alıyorsunuz değil mi? Değerli arkadaşlar, sünnet Kur'an'ın ilk canlı tefsiridir. Pratik uygulamasıdır. Niye? Peygamberimize vahiy geldi. Bizzat işte o vahyi uygulayarak, namaz kılarak, oruç tutarak değil mi? Uyguladı, gösterdi. Ondan bağımsız veya ona aykırı olarak anlaşılabilir mi? Tabii ki değil. İşte bir hadisi Kur'an'ın genel ilkeleri ruhuyla çelişecek şekilde yorumlamak dinin bütünlüğünü ne yapar? Zedeler, yanlış anlaşılmalara yol açar. İşte bu yüzden Kur'an sünnet bütünlüğü hadisleri doğru yorumlamanın aslında temel anahtarıdır. Bunu yapamazsanız zaten İslam dini hakkında yorum yapamazsınız. O halde çünkü diye sünnet Kur'an'ın açıklamasıdır. Onunla asla çelişemez. Bir hadisi Kur'an'ın temel mesajından, işte adalettir, tevhiddir, rahmettir, ne korsanız koyun oraya. Bunlardan kopuk yorumlamak dinimizin ruhuna aykırı sonuçlar çıkarır ki bu da yanlış bir din anlayışına neden olabilir. Yedinci sorumuzdaysa güvenilir hadis kaynakları denilince akla gelen ve ders kitabında da bahsedilen Kütüb-i Sitte yani altı kitap hangi hadis alimlerinin eserleridir? Burada unutmamamız gereken sahih, sahih kitaplar. Tamam mı? İki tane sahih kitap var. Onlar Buhari ve Müslim'in kitaplarıdır. İkisi birlikte sahihayn olarak nitelendirilir değil mi? Sahih Buhari, Sahih Müslim. Diğerleri sünendir. İşte Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve İbn Mace. Dolayısıyla hadis literatürünün en muteber altı eseri işte ekrana yansıttık. Bunlardır. E, bu alimlerimiz tarafından yazılmıştır. E, Peygamberimizin hadisleri bu alimler tarafından titiz bir şekilde çalışmayla bir araya toplanmış, zayıf rivayetler, e, uydurma rivayetler çıkarılmıştır ve sünnetin sonraki nesillere güvenilir bir şekilde aktarılması sağlanmıştır ki şu anda piyasada, internette, Play Store'da bunlar mevcut. Bize düşen sadece onları açıp, okuyup, anlayıp hayatımıza uygulamak, başkalarına da öğretmek olmalı.
Evet, meşhur Cibril hadisimizle ilgili bir sorumuz var. Cibril hadisi olarak bilinen metinde ima, imanın altı şartı sayılmaktadır. Bu şartlardan biri olan kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ilkesi. İmanın hayatındaki olaylar karşısında, pardon, insanın hayatındaki olaylar karşısında nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini öğretir. Hadi bakalım, herkes durdursun, kendine göre bunu yorumlasın. Cibril hadisinin kadere iman ilkesi. Burada şunu unutmayın, iman ilkesi altı tanedir. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere. Yani bu altısının tamamına şeksiz ve şüphesiz iman etmemiz gerekiyor. Şayet birini inkar ettiğimiz zaman zaten dinden çıkmış oluyoruz. Geriye kalan yapılan hiçbir ibadette makbul olmuyor. Neden? Çünkü din bir bütündür, iman bir bütündür, İslam bir bütündür. Asla parçalanamaz. Şimdi buradaki kadere iman değerli arkadaşlar, insanın başına gelen olaylar karşısında aslında dengeli bir duruş sergilemesini öğretir. Yani dengesiz duruş da var. Onu siz bilirsiniz, arkadaşlarınızdan zaman zaman görüyorsunuz. Nedir? Çünkü kişi elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra sonucun Allah'tan geldiğini bilerek bunu nedir? Bu doğru tevekküldür. Böyle olunca ne başarıda aşırı sevinip şımarır, nankör olur, ne de başarısızlıkta e, isyan eder, ümitsizliğe kapılıp isyan eder. Değil mi? İşte bu inanç her durumda Allah'a olan teslimiyeti, güveni canlı tutar ki buna tevekkül deriz. O halde bir başarıya ulaştığımız zaman şükrederiz. Bir musibete uğradığımız zaman da sabrederiz. Yani sabır ve şükür dengesini kuracağız. Nankörlük ve isyan dengesine asla ulaşmayacağız. O halde bu ilke insanın elinden gelen yaptıktan sonra sonucun Allah'tan olduğunu bilerek başarıda şımarmamasını, başarısızlıkta da isyan edip sabretmesini ve her durumda Allah'a güvenmesini, tevekkül etmesini, elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra. Şaka maka dokuzuncu soruya geldik değerli arkadaşlar. Şu ana kadar yanlış yapmadan gelen arkadaşlarımızı tebrik edelim. Eksiği olanlar muhakkak kitabınızdan öğretmenlerinizin söylediği yerlere çalışın. dokuzuncu sorumuz şu şekilde. Ders kitabınızdaki ilk hadis olan ameller ancak niyetlere göredir. İnnemel a'malu bin niyat metnine göre bir öğrencinin ders çalışması hangi niyette yapıldığında bir ibadet değeri kazanır? Burada tabii ki bir öğrencinin ders çalışması gibi sıradan bir eylem ancak niyetinin Allah rızasına yönelmesiyle ibadet kazanır. Yoksa dersi geçeyim, öğretmenin gözüne gireyim derse riya oluyor işte. Eğer öğrenci Allah'ın oku emrine uymak, ilim öğrenerek ona daha iyi kulluk etmek ya da işte insanlığa fayda olmak gibi çok yüce bir niyet taşırsa ki sizler de o niyeti görüyoruz inşallah. Bu çalışması manevi bir anlam kazanıyor. Yani şu anda sizler ibadet sevabı kazanıyorsunuz. Amellerin değerini belirleyen unsur neymiş? Amelin arkasındaki niyettir.
Evet değerli arkadaşlar, böylece onuncu sorumuza geldik. Onu da yaparak bitirelim. Peygamberimiz sizin en hayırlınız Kur'an öğrenen ve öğretendir buyurmuştur. Bu hadis metni sünnetin Kur'an-ı Kerim'le kurulması gereken bağı nasıl tanımladığını, Müslüman toplum için hangi hedefi gösterdiğini açıklayınız. Çok güzel bir hadisimiz bu. İşte çünkü bu hadis Kur'an ile kurulması gereken bağın sadece kişisel okumayla sınırlı kalmadığını, yani evinde adam açıyor, Kur'an okuyor, ibadet, tamam, sevap kazanıyor. Onu anlamak gerekiyor, başkalarına ulaştırmak gerekiyor, hayatımıza uygulamak gerekiyor. Tüm bunlar bizim sorumluluğumuzdur işte. Hadis de bunu vurguluyor. Müslüman toplumun en temel hedefinin işte Kur'an'ı ilimleri, mesajları merkez alan bir öğrenme ve öğretme toplumu inşa etmek olduğunu. Çünkü dini ilimlerin sadece belirli bir kesim için değil, tüm Müslümanlar için gerekli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Böylece sünnet Kur'an'ı hayatın merkezine yerleştirme idealini ortaya koyar ki unutmayın, hayatımızın her anı ya sevap olarak ya günah olarak kaydediliyor. Yani ergenlik çağından itibaren akıllı olan tüm kadın ve erkekler iman esaslarından, ibadet esaslarından ve yapmış olduğu tüm davranışlardan ya sevap kazanıyoruz ya günah kazanıyoruz. Neden? Çünkü sağımızda solumuzda kiramen katibin yazıyor bunları. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize bundan sonraki derslerinizde başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.